Yeter sağa geçecek. Geliyorlar vallahi geliyorlar.
Kızanla. Kızanla bak siz beni yanlış anladınız gülüm. Ben evliyim demedim ki. Evdeyim dedim ben.
Hatta öyle bile demedi benim arkadaşım. Eldeyim ben dedi. Yani gurbet eldeyim dedi. Siz yanlış anladınız ana.
Hayır. Öyle bir şey demedi. Öyle bir şey demedi. Öyle şeyler deme o. Öyle bir şey demedi o. Totocu dedi. Bana totocu dedi. Mene dedi. Totocu dedi bana. Bana tot...
Lan sen bana nasıl totocu dersin arkadaş? Sen bana nasıl totocu dersin lan? Müessir adam ben, sen bana nasıl totocu dersin?
Bırak lan cebine sırası mı önce öldürecek adamlar bizi.
Ondan önce ben öldüreceğim seni.
Sırası değil.
Allah kalbur çevirecekler bizi. Vallahi delik deşik edecekler, ben sizi değilim bak.
Lan şuna bak sen MacGyver değil mi be? Bir şeyler yapsan gari.
Niye yapayım Emin? Niye yapayım? Zaman makinesi mi yapayım gülüm? Geçmişe gidip senin bütün yalanlarını silen mi Emin?
Öldürecekler bizi.
Ben Neşe'yi kavuşana göreceğim.
Totocu beni
Çok geçim lan.
Yapma.
Şükrü! Şükrü dur! Dur Şükrü! Nereye gidiyorsun? Bir akıl ver. Emin kattı ortalığı birbirine gitti.
Gari Emin beni hiç alakadar etmiyor Rafet. Hiç alakadar etmiyor. Ne ettiyse etti. Kırıp döktükleri şimdi kendi toplasın.
Öyle deme. Öyle deme, sen onun babası değil misin? Ne yapacağız şimdi? Bak kız da ortada kalıverdi.
Kusura bakma Rafet. Kusura bakma. Senede kızgınım ben.
Niye?
O sıpanın aklını oyup beni de oyuna getirdiniz ya. Alceniz olsun sizin. Şimdi ne haliniz varsa görün.
Beni de kandırdı. Beni de kandırdı Şükrü.
He.
Şükrü. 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 <laughs> Yeter gari lan. Sizin misafirperverliğiniz bu.
Bumuş Sadıç. Bizim de kaderimiz bumuş. Ben Neşe'ye kavuşumu da göreceğim Neşe.
Ne şey etti ne gazi pisi pisine gitti Niyazi on kez.